G C M Forex'ten herkese merhaba. Buğday fiyatlarını teknik olarak incelediğimizde özellikle dikkat ettiyseniz yirmi üç Ekim'den itibaren devam eden bir düşüş trendi mevcuttu ve son zamanlardaki hareketlerle düşüş trendinin üzerine çıktığını gördük. Yani aslında günlük baktığımızda bu trendin değişebilme çabasının olduğunu görebildik. Özellikle daha geri planda baktığımızda uzun bir süredir belli bir kanal vardı ve bu kanalı kırarak da aşağı yönlü baskıların oluşturmasına neden olmuştu. Şimdi tekrar aynı kanal sorgulanmak içerisinde. Yani belli bir yükseliş baskısı var. Ancak bu yükselişlerin devam edebilmesi için birer teyit kazanması gerekmektedir. Bu teyidin kazanabilmesi için de özellikle Ichimoku indikatörünü burada, e, önemli bir şekilde, e, kullanmak istiyoruz. Çünkü hem diğer kanalın da alt noktası olarak geçerli hem de Ichimoku indikatöründe bulutun üst noktası olarak geçerli. Bu da altı yüz beş nokta yetmiş üç. İsterseniz bunu yuvarlayarak altı yüz altıda yapabilirsiniz. Genel anlamda baktığımızda altı yüz beş nokta yetmiş üç bariyerine dikkat etmekte fayda var. Özellikle bu seviyenin üzerinde yapılacak günlük kapanış yukarı yönlü hareketlerin devamını sağlayacaktır. Hatta haftalık grafiği incelersek R S I indikatörünün çok net bir şekilde, e, yükselen, şey, düzeltiyorum, alçalan takoz formasyonundan dönüşünü de R S I ile desteklediğini görebiliyoruz. Bu yüzden de altı yüz on dört ve altı yüz otuz iki seviyelerine kadar yukarı yönlü bir çıkışın devam etme potansiyelini ifade edebiliyoruz. Günlükte baktığımızda daha kısa vadeli olarak da beş yüz doksan beş ve altı yüz beş seviyelerinin önemli olduğunu görebiliyoruz. Yani aslında orta vadeli olarak haftalık grafikteki altı yüz on dört ve altı yüz otuz iki seviyelerin hedeflenebilmesi için kısa vadeli olarak beş yüz doksan beş ve altı yüz beş nokta yetmiş üç seviyelerinin yukarı yönlü geçilmesini gerektiğini ifade edebiliriz. Yani genel anlamda bir yükseliş baskısının aslında şu anda başındayız. Bu yükseliş baskısı altı yüz on dört ve altı yüz otuz ikilere kadar devam etme potansiyeli var. Bu potansiyeli kazanabilmemiz için en azından, e, altı yüz beş nokta yetmiş üçün üzerinde kapanışa ihtiyacımız vardır. Daha kısa vadeli baktığımızda, hani bunlar tamamen orta vadeli beklentiler. Kısa vadeli baktığımızda beş yüz yetmiş altı seviyesinin önemli olduğunu, beş yüz yetmiş altı seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe beş yüz doksan beş ve altı yüz beş seviyelerinin hedeflenme ihtimalinin olduğunu ifade edebiliriz. Genel anlamda buğdayla ilgili beklentimiz bunlardan ibarettir diyebiliriz.